Arkadaşlar merhaba, ben Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği öğrencisi Berke Erinç Ayten. Bu projeyi Elektrik Mühendisliği Projesi dersi kapsamında yapıyorum. Önce bu projeden bahsedeyim. Ben burada renklere göre ayırma ve paketleme işlemi yapacağım. Bu işlemde bir emiterimiz var. Önce bir Factory IO'daki çalışmalarımızı tanıtmak istedim. Bir beslememiz var, emiterimiz var. Buradan farklı renklerde metaller gelecek. 3 tane bant kullandım burada. Bant 1, bant 2 ve bant 3'ümüz. Ayrı ayrı 3 bant kullandım. Ve yine burada bir makine kolumuz, robot kolumuz var. Burası X kolu, Z kolu, ucunda da bir tutma kolu var. Ve ayrıca bir vision sensör, bir de diffuse sensör kullandım. Emitter'den gelen farklı renkteki metalleri bant 1'den geçerken vision sensörümüz eğer yeşil renkte bir metal görürse makinemizin X kolu harekete geçiyor. X ekseninde Z koluyla aşağı iniyor ve tutuyor ve diğer bantımızı atıyor. Sağ taraftaki banttan paketleme işlemi yapacak. Eğer mavi renkli bir metal gelirse de yoluna devam edip buradan bir paketlemeye girecek. Panomuz var. Klasik start stop butonlarımız var bunun üstünde de. Factory IO'daki çalışmalarımız bu kadar. Ben şimdi bir de TIA Portal üstünden bunun programlamasını, yazılımını göstermek istiyorum. Şimdi TIA Portal üstünden ilk önce taglerime girdim. Burada tagleri görüyorsunuz zaten. Sonra main OB'den yazılımımıza geçelim. Birinci network'te arkadaşlar TIA Portal ve Factory IO'nun haberleşmesi için, taglerin sağlıklı bir şekilde işlenmesi için bir template indirmemiz gerekiyor ve bu template üstünden haberleşiyor TIA Portal ve Factory IO. Bu template'de Factory IO template sitesinden zaten indirebilirsiniz. Siz hangi TIA Portal'ın hangi versiyonunu kullanıyorsanız ona göre template'inizi indirin. Şimdi anlatalım sistem nasıl çalışıyor. Start geldiği anda band 1, band 2, band 3, yani 3 bantımızı da setliyor. Yani 3 bandımızı da harekete geçirecek. Bunu istiyoruz. Eğer stop gelirse band 1'i resetlesin, band 2'yi resetlesin, band 3'ü resetlesin. Robotumuzun tutma kolunu resetlesin, Z kolunu resetlesin ve sisteme resetlesin istiyoruz. Stop geldiğinde de bunları istiyoruz. Diğer network'te demiştik yani Yani metaller gelirken sensör gördüğünde biz yeşil renkleri ayrı, mavi renkleri ayrı yerden geçirmek istiyorduk makine koluyla. Sensörümüz de bizim yeşile duyarlı bir sensör, vision sensörümüz. Sensör çıkış verdiğinde sistemi, sensör gördüğünde sistemi setleyecek ve sistem setlendiğinde band 1'i resetlesin dedik. Bunu neden istedik? Çünkü metaller geliyor band 1 üstünden. Kol harekete geçecek ama yani biz bunu resetlemezsek arkadan sürekli gelmeye devam edecek ve bu kol hareketini tamamlayana kadar belki de yeşil renkli başka bir metali kaçıracak. Yani bunu yapmaması için band 1'i resetleyeceğiz. Çünkü diğer türlü karışıklık olacak. Yani istediğimiz gibi aslında istifleyemeyeceğiz. İstediğimiz yere koyamayacağız. Ve band 1 resetlerken de X kolunu setlesin istiyoruz. Yani robotumuzun kolu X eksen yönünde harekete geçsin. Band 1 üzerine doğru. Ve aynı zamanda T1 ismini verdiğim, yani birinci zaman rölemde 3 saniye saysın. Buradaki saniyeleri kolun hareketini, yani konumuna göre ayarlıyoruz. Diğer zaman rölelerindeki saniyelere göre. Kolun hareketine, banta uzaklığına, yakınlığına göre, yani bu hareket tamamlamasına göre ayarlamasını isteyeceğiz. Dediğimiz gibi X kolu harekete geçti. T1 zaman rölem saymaya başladı. 3 saniye. Bu çıkış verdiğinde, bu zaman rölesi çıkış verdiğinde demişiz ki Z kolu setlensin ve tutma setlensin. Yani demin ne olmuştu? X ekseninde harekete geçmişti bizim kolumuz. Şu an Z koluyla onu biraz aşağı indirip band seviyesine indirip ve tutmayla da aldığım o metali tutmasını istiyoruz. Yeşil renkli metali. Devam edelim. Burada yine sistem olduğu için T2 5 saniye saysın demişim. Dediğim gibi yani bu koluna siz nereye koyarsanız bu kolu ona göre izleyerek yapacaksınız. 5 saniye sayıyor. 5 saniye sonra X kolunu resetliyoruz. Yani eski konumuna X kolu bizim istediğimiz istifleme ayırma koluna, ayırma bandına doğru gelecek. Eski konumuna gelecek. Ve T3 3. zaman rölem benim 8 saniye saysın demişim. Bu 8 saniye sonunda ne olacak peki? Z kolunu resetleyeceğiz. Demin aşağı inmişti. Tekrar koyacak ve tutma kolunu resetleyeceğiz. Yani bıraktıracağız artık tuttuğu metali. Burada ben çalıştır geldiğinde, yani çalıştırı ben şeye koymuştum. Diffuse sensöre koymuştum. Yani orada da sensör. Artık yeşili ayırdı, bant 2'ye koydu. İstediğimiz yere getirdi yeşil renkli metali. Ve bu sensör gördüğünde Yeşil renkli metali. Band reset diyoruz. Demin resetlemiştik ya. Çünkü bir karışıklık olmasın, arkadan gelmesin diye. Şimdi band reset diyebiliriz. Yani artık band 1 setlendiğinde ne olacak? Yani ilk anda gelecek. Band 1'den devam edecek. Kol bir daha görecek. Mesela mavi görecek, düz devam edecek. Yeşil görecek, istediğimiz tarafa çekecek. Ve sistemi de resetlemişiz. TIA Portal üstünden Start Simulation deyip PLC simimizi çalıştırdık. Gördüğünüz gibi run moduna geldi. Ve şimdi Factory IO'da bu tagleri girmiştik. Bunların eşleştirilmesini yapacağız. Gördüğünüz gibi taglerimizi buraya girdik. Siemens S7 PLC'mizi seçtik. Connect diyelim. Gördüğünüz gibi connect dedikten sonra şurada yeşil tikimizi gördük, yani bağlandı. Şimdi tekrardan programımıza dönelim. Start verip artık çalışmasını inceleyelim. Şimdi buradan start diyelim. Start butonumuza basalım ve çalışmayı inceleyelim. Bakın ilk önce mavi renkli metal geliyor. Bizim bu sensörümüz dediğim gibi yeşil renkli metale duyarlı. Yani ben öyle seçtim. Maviyi düz istediğimiz gibi bu banttan getiriyor. Bakın sensörün üstünde sarı yandı. Sensör gördü yeşil renkli metali. Bu sefer bant 2'ye çekti. Şu an bant 1 reset durumunda. Difüz sensör gördüğü anda yeşili bant 1'i devam ettiriyor. Mavi renkli metallerimiz geliyor. Dediğimiz gibi mavilerin zaten biz buradan çıkış yapmasını istiyoruz. Biz sadece yeşil gördüğümüzde bant 2 atıp diğer taraftan istiflemek istiyoruz bunları. Bakın yeşil renkli bir metal geldi. Sensör gördü. X kolu harekete geçti. Bant birimiz resetlendi. Duruyor şu an bir karışıklık olmasın diye. Çünkü devam etse belki yeşiller de buraya gidecek. Diffuse sensörü yeşil renkli metali gördüğü andan itibaren bant bir harekete geçirdi. Yine gördük. Yeşili. Bant iki tarafını aldı. Yani dediğim gibi bu program daha böyle çalışmasını istedim. Renklere göre bir ayrım paketleme yapmak istedik. Söyleyeceklerim bu kadar.